Herkese merhaba arkadaşlar. GameStar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir içeriği başlatıyorum arkadaşlar. Yepyeni derken herkes bunu kullanıyor. Arkadaşlar video izleyeceğiz bugün sizlerle. Ee, korku animasyonu, bir dakika burada olacaktı. Musallat. Bakın. Musallat animasyonunu izleyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız e, işte biz de yorumlayalım nasıl bir şey, korkulu mu korkusu. Ya işte böyle bir şey video olsun. Güzel çekelim. Başlayalım.
Merhaba, ben Lilith.
Merhaba.
Lilith'in korku atölyesine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Korkmaya hazır mısın?
Tabii hazırım. Musallat. Bakalım ne oluyor. Biraz izleyelim ya siz de. Hiç izlememişiz ki. İlk defa çekiyorum.
Bir cuma gecesiydi. Sofya gittiği partide gerçekten çok eğleniyordu.
Hı hı.
Zamanın nasıl geçtiğini fark etmemişti.
Yani.
Saat on bir buçuk civarında partiden ayrıldı ve ev arkadaşı Helin'i arayıp kendisini almasını istedi.
Bu ne amına koyayım? Rus kızlarına benziyor.
Ancak Helin telefonuna cevap vermiyordu.
Belki içmiş filandır.
Alo?
Yo yo.
Sonunda! Seni en az yirmi kez aradım. Farkında mısın saat kaç oldu? Saat dokuzda boş olacağımı söylemiştim ama sen aramayınca uyuyakalmışım. Üzgünüm, zamanın nasıl geçtiğini fark etmedim. Beni almaya gelebilir misin? Neredeyse gece yarısı oldu Sofya. Bu saatte yarı uykulu bir şekilde araba kullanamam.
Yani.
Norman Caddesi'ne giden bir gece yarısı otobüsü var.
Ama işte arkadaşlar Türk kazaları bu yüzden oluyor.
Belki acele
Sabahları işe kalkıyorlar. Ya bu Türkiye'de değil, her yerde geçerli. Sabahları işte işe kalkıyorlar. İnsanlar yorgun oluyor, dalgın oluyor. İşte kazalar böyle meydana geliyor işte.
edersen durağa yetişebilirsin. Neyse, ben uyuyorum. Sabah erken kalkmam lazım.
Gitmiyor kızın da, orospusun ya.
Ah, harika.
Vallahi benim agam olsaydı ben koşarak değil uçarak giderdim ama uçak ayarlayıp onunla giderdim.
Helin'in onu almayı reddetmesi üzerine Sofya sinirle otobüs durağına doğru yürümeye başladı.
Çok korkunç amına koyayım ya.
Bu saatte tek başına
Bunu niye korkunç diyen bazı orospu çocukları olabilir. Ben işte gece yarısı tek başıma eve geldiğim de oldu. Yani eve geldiğim derken sen İstanbul'dan <laughs> Anadolu'ya yürüyerek yürüdüğünü düşün. Bak o kadar yol mesafe var. Köpekler filan amına koyayım. Ben insandan çok köpekten korkuyorum. İşte çok zor.
yürümek onu biraz tedirgin etmişti. Çünkü bu bölgede gece vakti yaşanan bazı kötü olaylar duymuştu. Hızlı yürüyerek durağa kısa sürede ulaştı.
Güzel. Ulaşmış.
Saat tam yirmi üç elli sekizdi. Otobüsün gelmesine sadece iki dakika vardı.
Durakta tek başınaydı ve ondan başka otobüs bekleyen kimse yoktu.
Yoktu. Evet, çok korkunç bir hikayesi var. Ciddiyim bak. Şaka yapmıyorum, yemin ediyorum. Ben de bu, bu anları ben de yaşadım. Otobüs falan olmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Gece gece. Ne oluyor amına? Niye ağlıyorsun? Ya ne oluyor, ne oluyor? Jumpscare geliyor. Hazır olun. Hazır olun, jumpscare geliyor.
Ah, tuhaf şey.
Sikecek şimdi o tuhaf şeysin. Neyse. Geliyor geliyor. Geliyor, iki x alıyorum. Siz üzülmeyin, ben de üzülmeyeyim. Gözlerinizi kısın. Videonun sesini kısın hemen. Ben jumpscare'le hiç istemiyorum ya. Kaçsana amına koyayım al ya. Sese bak, gıcık oldum sese ama. Öldürürüm bak. Öldürürüm ha. <coughs> Ne oluyor be?
Sofya hemen otobüse bindi. Otobüs hareket ettiğinde dışarıya bakıp o tuhaf adamın hala orada olup olmadığını kontrol etti.
Adam mı? Ben onu kadın sandım ama.
Ama adam gözden kaybolmuştu.
<coughs> Bir dakika ya. Adam mıydı ki o?
Sofya otobüsteki diğer yolcularla
Bence o yaralı gibiydi. Veya videonun sonunda falan diğeri önüne çıkacak bunun. Yaralı gibiydi ya, bilmiyorum.
birlikte kendini daha rahatlamış hissetti ve gözlerini kapatıp bir süre dinlenmeye karar verdi.
Aha, mal.
Bir şey söyleyeceğim. Ne hissediyorsun?
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Otobüsten indikten sonra evine doğru yürümeye başladı. Durağın eve uzaklığı yaklaşık on dakikaydı. Yürürken sanki sürekli arkasında birinin olduğunu hissediyordu.
Onu zaten herkes hissetmiştir ya. Gece olsun gündüz olsun.
Ama arkasına dönüp bakmaya korkuyordu.
Fark etmez ama herkes alışmış yani o durumu anımsamış olabilir herkes. Neyse.
Sonunda apartmanına ulaştı.
Güzel. Ya artık eve gidince korku yükselmiyor artık. Yok oluyor gibi bir şey.
Ah.
Dur, bismillah.
Hı?
Bu ne amına koyayım?
Hmm. Hmm. Arkadaşlar üçüncü sınıf korku şeyleri izliyoruz herhalde. Bu ne amına koyayım ya? He. Kız da mal gibi bakıyor. Gözlerine bak amına koyayım. Ya bu ne saçma bir şey izliyorum ben Allah aşkına. Bundan sonra ben Tropi falan izleyeceğim. Bu arada ismini de vereyim de anlaşılsın. Onları izleyeceğim arkadaşlar. Böyle olmuyor. Bunlar izlenmez vallahi. Güzel bir hikayesi olan film <clears throat> film değil. Gerçek olaylar istiyorum. Böyle değil.
Sen iyi misin?
Bunu kim aldı yanına?
Ne oldu?
Rus orospusu.
Asansörde bayılmışsın. Neler oldu Sofya? Kendini nasıl hissediyorsun?
Söyleyemem.
Onu, onu gördüm.
Duygularım.
Kimi gördün?
Anayın amını gördüm.
Brandon. Emin misin?
Ananın amı oldu.
Ama Brandon öldü.
Abi ne oldu abi ne oldu?
Evet ama o zaman neden hala beni takip ediyor? Benim suçum değildi.
Ya.
Bu sadece bir kazaydı. <laughs>
Ne olmuş ki ne? Ağlama. Güldürme.
Beş ay önce.
<coughs> Olayları şimdi anlatıyordu amına koyayım.
Brandon sessiz, kendi halinde biriydi. Sofya'ya delicesine aşıktı.
Hı hı.
Ama Sofya onu hiç umursamazdı ve ona sürekli hakaret ederdi.
Orospu. İyi ki de sana musallat.
Brandon her seferinde onu alttan alır, Sofya'nın bu kötü davranışlarını görmezden gelirdi.
Ben olsam açıp amını neyse ya oluyor bana.
Bir gece Sofya arkadaşının arabasını ödünç
Ya şimdi komik diye söylüyorum. <coughs> Bakın yemin ediyorum komik diye söylüyorum. Sallanan eşek aklıma geldi bu kızın arabası sürünce. Bilsen şimdi ne?
aldı ve Brandon ile birlikte bir dağ evine gitmeye karar verdi.
Onu, o video koyarım buraya. <coughs> Güzel, tamam, iyi, dans evine gidiyoruz. O da çatır çatır.
Oysa Brandon'ın ertesi gün önemli bir ödev teslim etmesi gerekiyordu.
E gitmeyi versin ama.
Ama Sofya'nın ısrarı ve baskısı yüzünden gitmeyi kabul etti. Çünkü kabul etmezse Sofya'nın olay çıkartacağını biliyordu.
Ya bu Sofya'da ne orospu kızmış ya.
O gece hava soğuk ve fırtınalıydı. Dağ evi yaklaşık üç saat uzaklıktaydı ve yolun yarısına gelmişlerdi.
Güzel.
Yol bozuk ve biraz buzlanmıştı. Ama Sofya umursamadan hızlı bir şekilde arabayı sürüyordu.
Bu durum Brandon'ı endişelendirmişti.
Bilsen şimdi neredeyim çılgın gece.
Sofya, biraz yavaş kullanır mısın? Yollar biraz tehlikeli duruyor.
Bunu da arkadaşlar kadın seslendiriyor. Ve o kadın seslendiren kadın işte onu kalın sesi yapmış.
Neden bu kadar çok bilmişsin? Bana nasıl araba kullanacağımı öğretme.
Görüyorsunuz. Şimdi bakın erkek sesine bakın amına.
Ben ne yaptığını biliyorum.
Trans sanki.
Ama çok hızlı gidiyorsun ve bu beni endişelendiriyor.
Ya travesti mi amına, ne bu ya?
Lütfen biraz daha dikkatli ol. Tanrım, bana ne yapacağımı söylemeyi kes.
Hı.
Sadece dikkatli olmanı istiyorum.
Sadece dikkatli de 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 orospu çocuğu ya, bu nasıl seslendirme?
Ya araba bozulursa? Ortalıkta kimse yok.
Allah kahretsin.
Ayrıca yarın teslim etmem gereken final ödevim var.
Çocuğun ödevi var, bırak da gitsin ama.
Yeter. Tek düşündüğün o aptal ödev. Sen çok bencilsin Brandon. Bütün keyfimi kaçırdın.
Arabadan mı indirecek?
Neden bu kadar sinirleniyorsun? Sadece endişelendiğim için söyledim. Biliyor musun? Seninle dağ evine gitmekten vazgeçtim. Arabadan hemen in.
Al işte.
Ne? Dur, dur, özür dilerim, haklısın. Aptalca davrandım. Lütfen, bir daha tek kelime bile etmeyeceğim. Arabadan in dedim.
Devam edelim. Niye arabadan indiriyor onu anlamadım.
Artık mızmızlanmanı dinlemek zorunda değilim. Lütfen Sofya, böyle davranma.
Lütfen patron.
Dışarısı çok soğuk.
O yüzünü kapat.
Hem buradan nasıl geri dönerim?
Karanlıkta korkuyorum.
Aa, bu benim problemim değil.
Siktir git ya. Ne biçim kız ya. Ben de musallat olurdum buna.
Aa!
Oha. Bir de ayağını eziyor.
Aa!
Sese bak. Ee, e, öyle ayak mı ağrısı?
Aa! Aa!
Ha, şimdi anladım ben o. Demin gördüğü bu adamın sesiymiş. Ha, sevgilisinin sesiymiş demin gördüğü.
Aa!
O adammış.
Aa!
Aa, aa. Wow.
Lütfen biri bana yardım etsin.
Lütfen patron.
Yoksa burada öleceğim.
Ee, kuşlar sana yardım eder ama belki de o ağaçlar sana yardım eder orospu çocuğu.
Yardım eden kimse yok mu? Lütfen biri bana yardım etsin.
Tabii ederiz de. Oo!
Bir saat sonra.
Geliyorlar. Ee, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz. E ne oluyor?
Aa tanrım, telefonu arabada unutmuş. Ne kadar salak.
Aa tamam. Oha, bir de telefonu arabada unutmuş amına koyayım.
Sanırım geri dönmem lazım.
Bir saatlik yol geliyor. Telefon için geri dönüyor. Sevgilisi için değil ha bak. Telefon için. Ya ben ömrümde böyle kaltak karakter görmedim. Kusura bakmayın ama Skyler'dan başka, Breaking Bad'deki Skyler'dan başka ömrümde böyle bir kaltak karakter görmedim ben. <coughs> Ne oluyor? Ya bu da gösterilmez amına koyayım. Oha.
Brandon'ın cesedi asla bulunamadı.
Ne asla bulunamadı.
Ve Sofia o gece yaşananları kimseye anlatamadı.
E arabayla bir dakika ya, arabayla üzerinden geçip insan üzerinden değil de cesedin üzerinden değil. Arabayla işte üzerine gitsin, kurt zaten kaçıp gidecekti. Onu da arabaya alabilirdi. Geri zekalı orospu çocuk.
Brandon beni takip ediyor.
Nasıl kaltak karakteri ya.
Aynı şeyi yüz kere söyleyemem Sofia. Brandon öldü. Bak, yarın işe gitmem gerek. Sen de biraz uyumaya çalış. Tamam mı? Hadi şimdi biraz dinlen.
E dinlen bari.
<laughs>
Bu isim ona çok yakışıyor. Neyse. Brandon'ın ölümü Sofia'yı derinden etkiledi. Suçluluk duygusu onun peşini bırakmadı ve sonunda bir akıl hastanesine kapatıldı. Neyse arkadaşlar, böyle serilerin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Çok iyi bir şeydi. Bayağı güldük, eğlendik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.